Evet gençler, bugün güzel bir dizi sorusuyla sizlerle beraberiz. Konuları akışına göre devam ettiriyorum. Trigonometriden sorular attık. E, limit, türev, integralden de yavaş yavaş sorular gelmeye başlayacak. Hemen sorularımızın çözümüne bakalım. Şimdi böyle bir genel terim verilmiş. A bir eksi bir koşulunu sağlayan A N dizisinin genel terimi nedir diye bize sorulmuş. Soru çok değişik, farklı bir soru olduğu için aldım dediğim gibi. Şimdi bakın şu ifade, yani beş A n artı bir eşittir A n artı on altı idi değil mi burası? on altı. Şimdi her iki taraftan yirmi çıkaralım. beş A n artı bir eksi yirmi. Ondan sonracığıma A n artı on altı eksi yirmi diyoruz. Yani şurayı beş parantezine aldım. beş parantezine alınca A n artı bir oldu. Eksi dört oldu burası. E burası zaten eksi dört değil mi? Şurası eksi dört. Burası da bu şekilde A n eksi dört olmuş oldu. Peki. Buradan şunu yapalım. Her iki tarafı A n, yani beşi yalnız bırakalım. A n artı bir eksi dörde bölelim. A n eksi dört bölü A n artı bir eksi dört oldu burası. Şimdi burada bakın genel terimi bulmak için birden itibaren değer vereceğiz. Yani n yerine bir yazarsam ne olur burada? A bir eksi A dört bölü A iki eksi dört çarpı n yerine iki verirsek A iki eksi dört bölü buradan A üç eksi dört edecek. Ve bu şekilde nokta nokta çok uzatmaya gerek yok. Devam edecek. En son n alalım. A n eksi dört bölü A n artı bir eksi dört demiş olalım buraya. Peki bunları çarpıyoruz değil mi? bir verdik, iki verdik, üç verdik ve bunları tek tek çarptık. Ve bunların e, baktığımız zaman burada şunlar birbirini ne yapacak? Tek tek tık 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 birbirini götürmüş olacak. Peki ne kalacak burada? A bir eksi dört bölü A n artı bir eksi dört kalmış olacak. Peki eşittir ne olacak? Şimdi buradaki her bir e, terimde burası kaç edecek? beş, beş, e, nokta nokta en son burası da kaç etmiş olacak? beş etmiş olacak. Çünkü burası e, n'e kadar olan değerlerin zaten burada e, değer verdiğimiz zaman çarpımı buymuş. Şimdi burada götürdük. Bakın birbiriyle götürdü. Tabi her biri beş olduğu için de beş üzeri kaç oldu burası? birden n'e kadar olan sayıların çarpımı beş üzeri n olmuş oldu. E burası da zaten eksi bir. Yani eksi beş. E, buradan eksi beş bölü A n artı bir eksi dört eşittir.
beş üzeri n olmuş oldu. Şimdi şu ikisinin yerini değiştirelim. Bakın bununla bunun yerini değiştiriyorum. Değiştirsem ne olur? Eksi beş bölü beş üzeri n eşittir A n artı bir eksi dört oldu. Eksi dördü bu tarafa atıyorum. Attım. E buradan ne oldu? Şu yukarıya geleyim boş kısma. A n artı bir eşittir dört eksi beş bölü beş üzeri n ediyor burası. Peki n yerine ne yazıyorum? N eksi bir. N eksi bir yazarsam burası ne olur? N olur. dört eksi beş bölü beş üzeri n eksi bir. Yani şuradaki n gördüğüm yere ne yazdım? N eksi bir yazdım. Yani şıklarda yok. O zaman burayı şu şekilde düzenleyeceğiz. dört eksi beş üzeri n bölü beş ya, ters çevirir beş ile çarparsan yirmi beş bölü burası ne olur? beş üzeri n olmuş olur. Yani cevabımız buradan ne çıkar? Gençler, Adana çıkmış olur cevabımız. Evet, e, bugün de sizlerle beraber güzel bir soruyu çözmüş olduk. Instagram adresim var. Orayı takip edebilirsiniz. Instagram adresinden de e, bana ulaşabilirsiniz değerli gençler. E, görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.